Aslında tüp bebek tedavisi hastayı ilk gördüğümüz muayene ile başlamaktadır. Yumurtaların büyütülmesi, olgunlaştırması döneminde düzenli olarak ilaç ve iğne kullanımıyla maksimum sayıda olgun yumurta alındığı dönemdir. İkinci aşamada ise yumurta toplama işlemi, yani O P U dediğimiz işlemdir. Transvajinal bir ultrason eşliğinde ince uzun bir iğne ile batın içindeki yumurtaların dışarıya alınma işlemidir. Üçüncü aşamada ise laboratuvar işlemleri karşımıza çıkar. Laboratuvar işlemlerinde babadan alınan spermle anneden alınan yumurta bir araya getirilir ve daha sonra o döllenmiş yumurta kuluçka dolaplarında belli bir süre takip edilir. Dördüncü aşamada ise embriyo transferidir. O döllenmiş yumurta ince bir kateter yoluyla tekrar anne rahmine verilme işlemidir. En son aşamada ise embriyo transferinden yaklaşık on on iki gün sonra gebelik testi yapılmasıdır. Bunu da kanda gebelik testi ile saptamaktayız.